Merhaba arkadaşlar. Kanalımızın on dokuzuncu videosuna hoş geldiniz. Bu hafta meditasyonun faydalarından ve iki temel meditasyon çeşidinden bahsediyor olacağız. Öncelikle konuya girmeden önce şurayı vurgulamakta fayda var. İnsan beyni de vücuttaki kaslar gibi eğitilebilen, sürekli geliştirilebilen bir yapı. Bunun ise en temelinde beyindeki düşünceyi kontrol etme, dikkati, odağı kontrol etme mekanizması geliyor. Bu mekanizmayı ise kontrol etmenin, bu kontrolü geliştirmenin en faydalı yollarından biri ise meditasyon. Buna dair yapılmış pek çok bilimsel çalışmanın yanında pek çok anekdotsal örneğe de rastlayabiliyoruz. Örneğin yıllarca yirmi sene, otuz sene meditasyon yapan Budist rahiplere, benzeri insanlara baktığınız zaman bu insanların çok soğuk havalarda üzerlerine herhangi bir şey giymeden rahatlıkla dolaşabildiklerini ve aynı şekilde bazı amaçlar için kendilerine büyük acılar çektirip ciddi manada normal bir insanı rahatsız edecek, herhangi bir şekilde dayanması mümkün olmayacak durumlarda dahi kendi bedenlerini, zihinlerini kontrol edebildiklerini görüyoruz. Bu noktada yaklaşık beş temel konudan bahsediyor olacağız bugün. Öncelikle ilk çeşit meditasyonumuz olan dikkat meditasyonundan bahsediyor olacağız. Bunun ardından ikinci çeşit meditasyonumuz olan farkındalık meditasyonundan bahsedeceğiz. Ardından bunların zihinsel sağlığımıza olan etkilerini konuşup hangi meditasyon türünü hangi durumlar için seçmemiz gerektiğinden bahsedip son olarak da kısa bir öneriyle, kısa bir günlük rutin programı ile bu haftaki videomuzu bitiriyor olacağız.
Evet, o zaman dikkat meditasyonuyla başlayalım. Dikkat meditasyonu bir tür e, meditasyon pratiği ve bu çalışmaların özünde dikkatinizi tek bir hedefe odaklamanız yatıyor. Yani bu hedef nefesiniz olabilir, bir mantra yani bir kelime olabilir, bir ses olabilir ya da vücudunuzdaki bir nokta olabilir. Ve yani dikkatinizi bu hedefe odaklıyorsunuz ve dikkatiniz dağıldığı zaman hemen bilinçli bir şekilde dikkatinizi tekrardan hedefinize odaklamaya çalışıp bu pratiği bir süre sürdürüyorsunuz. Bu pratiğin bir takım fizyolojik ve davranışsal etkileri var. Fizyolojik etkilerine baktığımızda deneyler göstermiş ki beyninizin dikkatle ilgili olan kısmında değişimler yaşanıyor ve daha kuvvetli, daha efektif dikkat ağları, nöron ağları oluşturuyorsunuz beyninizde. Davranışsal etkilerine baktığımızda da Elinizdeki göreve eğer stresli de olsanız ya da dikkatinizi dağıtan faktörler de olsa daha iyi odaklanabiliyorsunuz. Hani baktığımız zaman bu pratikleri yapmayan biri bu stres ve dikkat dağınıklıklarına karşı daha çok tepki verirken bu konuda tecrübeli olan insanlar dikkatlerini daha uzun süre koruyabiliyorlar. Örneğin bu konuda University of Wisconsin'de yapılan bir çalışmada insanlara rahatsız edici bazı görseller ve gösterilmiş ve sesler dinletilmiş. Baktığımızda yani uzun süre meditasyon yapan, bu bahsettiğim dikkat meditasyonunu yapan insanlar bu rahatsız edici görsellere ve seslere karşı daha az duygusal tepki vermişler ve dikkatlerini uzun süre koruyabilmişler. Buradan çıkarabileceğimiz ders aslında biz hani hayatta böyle rahatsız edici görsellerle karşılaşmasak dahi odaklanma gerektiren ve stres altında odağımızı korumamızı gerektiren bazı durumlar olabiliyor. Örneğin ders çalışıyoruz, kod yazıyoruz ya topluluk önünde konuşuyoruz ve dikkatimizi sürekli toplamamız gerekiyor. Ve bu dikkat meditasyonu pratiğiyle aslında odağımızı daha iyi kullanabiliyoruz ve stresten, dikkat dağıtıcı faktörlerden daha az etkileniyoruz.
Evet, dikkat meditasyonu oldukça faydalı bir meditasyon. Özellikle de iş hayatında başarı elde etmek istiyorsak, çalıştığımız konuyu daha efektif bir şekilde öğrenmek istiyorsak. Ama bunun yanında ikinci bir tür meditasyon tekniği de var ki bu da oldukça önemli ve belli durumlarda dikkat meditasyonundan da daha faydalı. Bu meditasyon türü ise farkındalık meditasyonu. Burada yaptığımız şey tek bir yere odaklanma meditasyonunda olduğu gibi odaklanmadan dikkatimizi etrafımızdaki tüm uyaranlara karşı eşit şekilde dağıtmak, eşit şekilde etraftaki her şeyin farkında olmak ve bunları yargılamadan, düşünmeden sadece oldukları gibi kabul edip onları izlemek, onların farkına varmak. Yaptığımız şey bu. Bunu yaptığımız zaman bilimsel araştırmalarda dikkat süremizin arttığı, daha fazla, daha uzun süre odaklanabildiğimiz yine aynı şekilde gösterilmiş. Bunun haricinde acıya karşı hem fiziksel hem zihinsel acıya karşı kendimizi daha dayanıklı hale getirdiğimiz ne gösterilmiş. Bunun haricinde bu meditasyon türleri hem farkındalık meditasyonu hem odaklanma meditasyonu sadece aslında bizi mental olarak değiştirmekle kalmıyor, aynı zamanda fiziksel olarak da değiştiriyor. Bu noktada odak meditasyonu ile posterior singulat korteksimiz gelişirken, bu bölgedeki dikkati odaklama mekanizmaları daha iyi sağlamlaşırken, farkındalık meditasyonunda ise anterior mid singulat korteksimiz, yani dikkatimizi eşit şekilde dağıtmamızı sağlayan, dikkatimizi bir noktadan çekmemizi sağlayan, tek bir noktaya odaklanmamızı, odaklanmamamızı sağlayan bir mekanizma beynimizde daha da güçleniyor. Bunun haricinde yine farkındalık meditasyonu ile amigdala boyutumuz küçülüyor. Dolayısıyla strese verdiğimiz tepki azalıyor, duygusal, dürtüsel tepkilerimiz azalıyor. Ve son olarak da bu farkındalık meditasyonuna düzenli devam ettik mi, beynimizde daha az negatif düşüncelere kendimizi kaptırıyoruz. Daha geniş bir farkındalığımız oluyor. Ve hem fiziksel hem de zihin, zihinsel acıya karşı daha büyük bir toleransımız oluyor.
Evet, bahsettiğim meditasyon çeşidi, yani farkındalık meditasyonu mental sağlığımız için de oldukça önemli ve etkili bir meditasyon çeşidi. Nitekim çalışmalar da bunu gösteriyor. Yapılan bir çalışmada bu meditasyon çeşidinin en az ilaçlar kadar etkili olduğu gösterilmiş hastalarda sekiz aylık bir süre boyunca ve bu meditasyon çeşidi placebo'nun da önüne geçmiş. Yani sadece bu tür meditasyon çalışmalarının bir tür placebo olarak bakmak yanlış olur. Çünkü placebo'dan daha etkililer ve e, ilaçlar kadar etkili olduğunu söylememiz mümkün. E, peki bu meditasyon çeşitlerinden hangisini ne zaman kullanmalıyız? Benim bahsettiğim dikkat meditasyonunu eğer e, gerçekten de odaklan, çok odaklanmanız gereken bir durum varsa ve e, dikkat dağıtıcı faktörlerle mücadele etmeniz gerekiyorsa efektif bir şekilde kullanabilirsiniz. Yine abimin bahsettiği yani farkındalık meditasyonunu eğer e, hayatınızdaki sorunlara, sıkıntılara fazla odaklanıyorsun, odaklanıyorsanız ve bu düşünceler e, sizi gereksiz bir şekilde meşgul ediyorsa, size anksiyete ve acı veriyorsa yine bu meditasyon çeşidini tercih edebilirsiniz. Tabii ki bu noktada e, ikisini de kullanmanız en ideali olacaktır. İlk başta e, dikkat meditasyonuyla başlayıp daha sonrasında odağınızı iyice kontrol edebildikten, emin olduktan sonra farkındalık meditasyonuna geçebilirsiniz.
Evet, oldukça faydalı açıklamalar. Son olarak bunu nasıl günlük rutine dönüştürebiliriz? Buna dair bir öneriyle bitirelim. Bu noktada şöyle bir yaklaşım izleyebiliriz. Günün başında odaklamamız gereken tasklar, kendi işimiz, dersimiz veya başka bir uğraşımız olduğu için dikkat meditasyonu ile güne başlamak oldukça faydalı olur. Dikkat meditasyonu ile güne başlayıp dikkatimizi gün boyu meditasyondan aldığımız momentum ile ivme ile birlikte koruduktan sonra da akşam, gece rahatlarken, yatağa girmeden önce veya dinlenme modumuza girmeden önce bu noktada da farkındalık meditasyonundan faydalan-, faydalanabiliriz. Stresimizi düşürmek için, rahatlamak için, kendimizi rahat bir moda sokabilmek için. Bu noktada tabii ki süreler oldukça önemli. on dakika ile aldığınız verimi bir dakika ile alamayabilirsiniz. Ama ilk başlarda bir dakika gibi kısa bir süreyle başlayıp zamanla bunu üç dakikaya, beş dakikaya, on dakikaya çıkartmak yine burada oldukça faydalı olur. İkinci bir nokta ise sadece bu meditasyonları yapmakla kalmayıp aynı zamanda bunlardaki gelişmelerinizi de bir günle, telefonla bir uygulamaya ve benzeri bir yere not ederseniz belki kısa vadede değil ama haftalar içinde, aylar içinde uzun vadeli gelişiminizi çok net görebiliyor olacaksınız. Bu da ciddi manada hem zihinsel sağlığınıza çok iyi gelecek hem de yaptığınız her işte odağınızın artması dolayısıyla performansınız da ciddi manada artacak. Bu şekilde bu haftaki videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Gelecek hafta zihinsel, fiziksel ve ruhsal gelişimimize faydalı olacak bir başka konu ile yine karşınızda olacağız. O vakte kadar bizi desteklemek ve her hafta çıkacak yeni içeriklerimizden haberdar olmak için videomuzu beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Gelecek hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.